Beşinci soruyla devam edelim. Nil şekildeki hesap makinesinde toplam 4 adet rakam ve 1 adet işlem tuşuna ardışık bastığı her bir tuş birbirine kenardan komşu olacak ve herhangi bir tuşa art arda bakın basabilir ki bir tuşa iki kere ama art arda basmayacak diyor. Bir işlem yapıyor. Örneğin Nil'in yapmak istediği işlem 965. Bakın kenardan komşu. Eksi 1 olabilir. Ya da ne olabilir? 7 artı 7 artı 7'ye geri döndü. 6, 7 yaptı. Yani 7'ye 3 kere basmış oldu biçiminde olabilir. Nil'in işlem yaparken bastığı ilk ve son tuşlar 3 ve 4 olduğuna göre. Şimdi 3'e bastı. Son tuşta 4. Şöyle bir yuvarlak içine alalım bunu. Bu da son tuş. Şimdi ne yapabilir? Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Şimdi 317 nasıl elde edebiliriz? 3, 2, 1, eksi 4 deriz. Evet, 321 eksi 4 dersek bu uygun. Başka ne olabilir? 331 için sanki 324 artı 7 lazım. Ama bu 7'ye en son basacağı anlamına gelir. Yani bir kere zaten 3'ten şuraya gitmesi gerekiyor mecburen. Yani mecburen buradan eksiye geliyor. O halde 331'e gelemeyeceğiz. Artı olsa 7'ye gelirse zaten 331'i geçiyor. 4'e gelse gene geçiyor. Yani 331 hiçbir şekilde ulaşamayacak. 467'ye bakalım. Ne yapabilir? Evet, şuradan gelirse artık gelemeyeceğini anladık. 3'e bastık. 7'ye gidersek 700'lere geliyor. 3, 4 yaptık. Ne istiyordum? 467. O zaman şöyle bir 6'ya gelip tekrardan 4'e basarsam, yani 3 dedik artı 464. 3'e ilk, 4'e son bastık. Herhangi bir sıkıntı yok. 467'ye de ulaşabildik. O halde cevabımız C şıkkı olarak gelir. 6 ile devam edelim. Sabit hızlarla yarışan sürücülerin olduğu bir otomobil yarışında ekranda her zaman 3 sürücü ve bu sürücülerin en öndeki sürücü ile arasındaki mesafe farkı metre cinsinden gösterilmektedir. Bakın burada bir şey yazmadığına göre Mert demek ki burada birinci, Bora ikinci, Luka üçüncü sırada. Burada bir şey olmuş. Bora 1 olmuş, Luka 2 olmuş, Alp 3'e geçmiş. Çünkü hızlar sabit olduğuna göre. Bakalım yarışın bir anda mesafe tablosu şekil 1'deki gibidir. Bu tablodan sonra yarışa bir miktar daha devam edilmiş. Ve yarış dışı kalan Mert. Evet, Mert elenmiş. Araba bozulmuş vesaire. Mesafe tablosu şekil 2'deki gibi olmuştur.
Buna göre mesafe tablosu şekil 1'deki gibiyken, yani aslında şurada 4. sırada bir Alp var. Tabii Alp'ten başkası da olabilir. Belki o da yarış dışı kalmış olabilir. Mert ile Alp arasında kaç metre mesafe var? Bakın öncelikle şunu bir anlayalım gençler. 3 tane arabanın gittiğini varsayalım. Biri V1, biri V2, biri V3. Mesela bir saat sonra V1 metre gitti. Bu V2, bu V3. Şurası V1 eksi V2 oldu fark. Burası nedir? V2 eksi V3. 5 saat gitselerdi bu 5 çarpı V1 eksi V2 olacaktı. Bu kısımda 5 çarpı V2 eksi V3 olacaktı. Yani bakın bunların oranıyla şunlar birbirini götüreceği için bunların oranı aynı. Yani sabit hızlarla devam ettikleri için kaç saat geçerse geçsin ya da ne kadar süre yarışa devam ediyorlarsa olsunlar o aralarındaki farkın oranları değişmeyecek. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi bunların başlangıçta ilk durumda nedir? Şimdi Mert burada, Bora burada, Luka burada, Alp burada. Şimdi o Alp ile Luka arasında x diyelim. Nedir bu? Başlangıçtan itibaren dediği için burası 200, bu kısım 300. Bakın Luka ile Mert arasında 500 var. Sonra ne oldu? Sonra Bora birinci oldu artık bir yerde. Burada Luka var. Burada da Alp var. Şurası 480 olmuş. Bu kısımda 160 olmuş. Çünkü Alp ile Bora'nın arasında 640 metre mesafe varmış. İşte dediğimiz aslında şu. Şu oranın buna oranıyla, yani 300'ün x oranıyla 480'in 160 oranı ya da bunun ve bunların birbirine oranı hiçbir zaman değişmeyecek, birbirinin aynısıdır. O zaman şöyle yapalım. Yani 300 bölü x eşittir 480 bölü 160 yapalım. Tam bölündüğü için daha rahat işlem. 3 katı zaten. 300 bölü x 3 olduğuna göre x de 100 olarak gelir. Ne sorulmuş? Şekil 1'deki gibi iken Alp ile şurayı x bulduk. Yani şu arayı 100 bulduk. O zaman buraya 600 yazması gerekiyor. Alp ile Mert arasında 600 metre uzaklık vardır. Cevap B şıkkı. Devam edelim. Bir sınıfta saat 1'den 12'ye kadar olan sayılarla gösterilen, bir sınıfta saat kısmı 1'den 12'ye kadar olan sayılarla gösterilen bir saat ile sadece saat ve dakikayı gösteren bir kronometre bulunmaktadır. Bu sınıfta 165 dakikalık bir TYT deneme sınavı yapılmış ve sınav başladığı anda kronometre başlatılmıştır. Sınav başladıktan bir süre sonra saate baktığını düşünerek yanlışlıkla kronometreye bakan Yavuz. Bakın bunu saat zannediyor ama aslında bu bir kronometre. 57 dakikası kaldığını düşünmüş Yavuz. Demek ki saatin o anda 01.38 olduğunu düşünüyor. Bu öğleden sonra olan bir sınavdır. Bu ayrım sadece saat ve kronometre karışıklığı gösterilebilsin diye yazılmış. 57 dakika var. Bunu 57 ekledim. Ne oldu burası? Evet, 32, 02, 35 oldu. Daha rahat anlamanız için bunu öğleden sonraki saate çevirelim. 14.35 diyelim.
Yani sınavın 14.35'te biteceğini biliyoruz. Çünkü bunu saat zannediyor. 57 dakikası kaldığını düşünüyor. 165 dakika nedir gençler? 2 saat 45 dakika. 14.35'te sınav bitecekse 2.45'i çıkardık. Şurası 0. Buraya 50 yazacağım. Çünkü buradan 1 aldığım zaman buraya 6 eklemem lazım. 9 eksi 4'ten 5 yaptı. Ne oldu burası? 11.50. Yani bu sınavın başlangıç saati. Buna göre Yavuz kronometreye baktığında saat kaçtır? Kronometre ne diyor bize? 1 saat 38 dakika geçmiş. 11.50'ye 1 saat 38 dakika. Şuraya 01 de yazabiliriz. Ekleyelim. Şurası 8 oldu. Tabii bu kısım 8 olabilir ama 5 artı 3'ten 8 yerine 2 diyeceğim. Elde var 1. 1 artı 1'den 2, 1 de elde var 3. Şuradan da 1 oldu. 13.28 ama bu saat neydi? 1'den 12'ye kadar gösteriyordu. 13.28 yerine öğleden sonra 01.28 olarak da gösterecektir saat. Yani cevap C şıkkı.